Şimdi bir canlı yayın konumuz var efendim. Yavuz Sultan Selim Han'ı konuşacağız. Ömrü seferden sefere, zaferden zafere geçen bir sultan ve sultanı ve onu anlatan Yavuz, Adaletin Kılıcı kitabının yazarı, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Doçent Doktor Mücahit Küçükyılmaz canlı yayın konumuz. Sayın Küçükyılmaz, hoş geldiniz yayınımıza. Sözü size bırakacağım. Önce biraz kitaptan bize bahsedin istiyorum. Niye böyle bir kitap yazma ihtiyacı hissettiniz? Bir de aynı zamanda niye adı Yavuz Adaletin Kılıcı?
Evet, çok teşekkür ederim İbrahim Bey. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yavuz Sultan Selim Han'ın hayatı bugün aslında hepimizin öğrenmeye ihtiyaç duyduğu bir dönemde yaşıyoruz. Çünkü Yavuz Sultan Selim Han'ın Orta Doğu, Anadolu, Kuzey Afrika dediğimiz coğrafyada, hatta Arap Yarımadası'nda kurduğu bir düzen var. 1517 yılında Mısır'ı fethettikten sonra, özellikle Kudüs'ü fethettikten sonra inşa etmeye başladığı bir düzen bu ve bu düzen 4 asır boyunca kesintisiz bir biçimde bir istikrar adası, bir istikrar havzası oluşturuyor. Kudüs'te 1516 yılının 31 Aralık'ını 1 Ocağı'na bağlayan gece, yani 1517'nin 1 Ocağı'na bağlayan gece Yavuz Sultan Selim Mescid-i Aksa'yı ziyaret ediyor. Bu ziyaretinde uzun bir süre Mescid-i Aksa'da ibadet ediyor, tefekkür ediyor ve oradan çıktıktan sonra da otağına geçiyor Remle'de. Remle'deki otağında geceyi geçirdikten sonra ertesi gün tekrar dönüyor ve Kudüs'e yeniden gitmek istiyor. Halbuki etrafındakiler uyarılarda bulunuyorlar. Diyorlar ki işte hünkârım, Kudüs'te halen Memluklulardan arta kalan askerler var. Kudüs güvenli bir yer değil. Kudüs'e gitmemek daha isabetli olur diyorlar. Fakat bunu dinlemiyor Sultan ve Kudüs'e bu ikinci gidişinde oradaki bütün dinlerin temsilcileriyle görüşüyor. Bütün mezheplerin temsilcileriyle görüşüyor. Vakıflar, müesseseler, kurumlar inşa ediyor. Hepsinin geleceğini garanti altına alacak adımlar atıyor. Ve sonrasında da büyük miktarda hepsine ihsanlarda bulunuyor, ikramlarda bulunuyor. Mesela işte bir grup Fransisken rahiple karşılaşıyor Hazreti İsa Aleyhisselam'ın mezarının bulunduğu bölgede ve onlara 20 bin akça dağıtıyor. Halbuki sefere gidecek, çölü geçecek ama dağıtmaya devam ediyor hünkâr. Hatta etrafındakiler diyorlar ki eğer sultan böyle dağıtmaya devam ederse sefer için para bulamayacağız. Çünkü çölü geçmek lazım.
İşte bu 1517 yılında Yavuz Sultan Selim'in kurduğu düzen 4 asır sonra tam 1917'de Birinci Dünya Savaşı yıllarında işte Balfour Deklarasyonu ile birlikte ortadan kalkıyor. Ve bugün Orta Doğu'ya baktığımız zaman Orta Doğu coğrafyasına Orta Doğu'nun bir kan deryası olduğunu görüyoruz. Ve bu Orta Doğu'da sürekli savaşların, çatışmaların çıkması, özellikle iç çatışmaların, etnik çatışmaların, mezhep çatışmalarının, din savaşlarının çıkması sanki bir kader gibi algılanıyor. Fakat geçmişe baktığımız zaman 4 asır boyunca bir barış ve istikrar havzası olabildiğini görüyoruz bu bölgenin. Demek ki Orta Doğu'nun kaderi kaos değil, Orta Doğu'nun kaderi çatışma değil. İşte bu düzen geçmişte mümkün olmuş mu? Mümkün oldu ise hangi parametrelerle, hangi uygulamalarla mümkün olmuş? Bu soruları sorduğunuz zaman kendinize tarih sizi cevap olarak Yavuz Sultan Selim'e götürüyor. Tabii Yavuz Sultan Selim kolay bir adam değil. Yavuz Sultan Selim'i bir romana aktarırken onun bir takım iç çelişkileri var. Hatta dışa yansıyan bir takım çelişkileri var. Mesela Yavuz Sultan Selim işte hanedanı ile mücadele ediyor, babasıyla mücadele ediyor, kardeşleriyle mücadele ediyor. Bu yönetilmesi kolay bir durum olmadığı gibi bir roman çerçevesine aktarılırken de izah edilmesi, gerekçelendirilmesi kolay değil. Yine ikincisi Yavuz Sultan Selim iyi bir Müslüman olmasına rağmen, dindar bir padişah olmasına rağmen, hatta pek çok işte kaynakta kendisine menkıbeler atfedilen, kerametler atfedilen bir şahsiyet olmasına rağmen, işte tasavvufi anlamda bir derinliği olmasına rağmen Yavuz Sultan Selim Müslümanlarla savaşmak zorunda kalıyor. Yani bu da çok kolay izah edilecek bir durum değil. Yine Yavuz Sultan Selim bir hünkâr, her şey elinin altında tabiri caizse, işte dünyanın en güzel atlarına binebilir, en güzel yemeklerini yiyebilir, en müreffeh bir hayatı yaşayabilir ama Yavuz Sultan Selim çok sade yaşamayı tercih ediyor.
Şimdi peki burada notlara baktım da gündüz Mareşal, gece şair gibi bir tanımlamanız var. Bir bunu niye yaptınız? Bir de şunu da sormak istiyorum. Yavuz Sultan Selim'in adalet duygusu güce dayalı bir adalet duygusu mu? Nasıl yönetmiş?
Tabii zaten o başta onu sordunuz ve isabetli bir şey oldu İbrahim Bey. Şimdi adaletin kılıcı ifadesi zaten Yavuz Sultan Selim'in adalet kavramına bakışını izah ediyor bir anlamda. Eğer Yavuz Sultan Selim'e göre kılıcınız yoksa adaleti tesis edemezsiniz. Yani Gücünüz yok ise adalet dağıtamazsınız, adalet sağlayamazsınız. Ancak güçlüler adaleti sağlayabilir.
Ama bugün mesela dünyadaki duruma baktığımızda güçlerin pek adalet dağıtmadığını da görüyoruz. Bu ayrı bir meziyet anladığım kadarıyla.
Tabii bu ahlaki bir tercih İbrahim Bey. Yani elinizde güç varsa o gücü adil bir biçimde kullanmak zor olandır. Çünkü kolay olan dağıtıp yıkmaktır. Yani sizin karşınızda duracak bir aktör olmadığı için her şeyi yıkıp geçebilirsiniz. Fakat elinizde güç varken merhametli de olmak aynı zamanda adaletin gereği olarak bu erdemli olan yoldur, ahlaki olan yoldur. Yavuz Sultan Selim gücünü adalet inşası yönünde kullanan bir hükümdar. Ama elbette sert bir hükümdar. Çünkü başa geçtiği dönem zor bir dönem. Devletin isyanlar ile sarsıldığı bir dönem. Şahkulu Baba Tekeli isyanı var Antalya'da başlayan ve bütün Anadolu'yu kasıp kavuran bir isyan. Öte yandan Safevi Devleti gibi, Memlük Devleti gibi dönemin çok güçlü iki devletinin sürekli baskısı var. Memluklular Kayseri'ye kadar geliyorlar. Bu pek söylenmez bizim tarihimizde. Kayseri Kalesi'ni kuşatıyor Memluklular, Yavuz Sultan Selim tahta geçmeden kısa bir süre önce. Yine Safeviler Anadolu içlerinde cirit atıyorlar. İşte Dulkadiroğlu Beyliği'ne saldırıyorlar. Sonrasında Bayburt, Erzincan, Kemah bu bölgelere saldırıyorlar. Ve sürekli bir mücadele var. Böyle zor bir dönemde geldiğiniz için de ilk başta sorunu görüyorsunuz, çözümü de görüyorsunuz. Bu ikisini genelde pek çok insan yapabilir. Fakat Yavuz Sultan Selim'in bir farkı şu, sorunu görüyor, çözümü görüyor, aynı zamanda da çözümü zorluyor. Çözüm yönünde insanları seferber ediyor ve burada aksayan unsurlar var ise bir vezir olabilir, bir başka bürokrat olabilir, onları saf dışı etmekten de hiç çekinmiyor. Hızlı bir şekilde hedefe ulaşmaya çalışıyor. Ve bu duygu ile, adalet duygusu ile o dönem Pax Ottomana dediğimiz Osmanlı Barışı denen bütün Batılıların adlandırması bu. Bir dönemi inşa ediyor, bir kavramı inşa ediyor. Tabii burada diğer hükümdarların da elbette rolleri var. Fatih Sultan Mehmet çok önemli bir aktör. İşte 2. Bayezid Yavuz'un babası Osmanlı Devleti'nin kurumsallaşmasında önemli bir aktör. Belki savaşlarla, fetihlerle öne çıkmıyor ama Yavuz Sultan Selim'in farkı bütün bunları 8 yıl gibi çok kısa bir sürede yapıyor olması. Yani o dönem baktığımız zaman İbrahim Bey, 3 tane büyük devlet var. Yani 16. yüzyılın başında dünyada Hadi Memlukluları da ilave edelim. 4 tane büyük devlet var. Osmanlı, Safevi, Memluklular ve Babür İmparatorluğu, o zaman kurulmakta olan Babür İmparatorluğu. Ve bunların dördü de dikkat ederseniz Türk devleti. Memlük Devleti'nin adı Devlet-i Türkiye. Yani Türkiye Devleti adını tarihte ilk kullanan bilinen devlet Memlük Devleti. Yani aslında o 16. Asrın başı tam bir Türk asrı aslında. Ve Yavuz Sultan Selim'in cilvesi de, kaderin cilvesi de işte onun talihine Türk devletleri ile savaşmak düşüyor. Şimdi tabii bu tragedya, bir trajedi de roman içinde aranıp bulunamayan bir nimet. Bu karakterin kendi içinde yaşadığı çelişkileri de, psikolojik işte buhranları da ifade etme imkanı buluyorsunuz bu çelişkiler üzerinden.
Peki şöyle bir sorum olsun efendim. Bugün geldiğimiz dönemde dünyada yaşanan gelişmelere baktığımızda özellikle Osmanlı bakiyesi olan topraklarda hala sancılı krizli dönemler yaşanıyor. İşte örneğin Lübnan'da, Libya'da, işte ne bileyim Suriye'de, Irak'ta birçok coğrafyada bunları sayabiliriz. Size göre Haçlı Hilal mücadelesi dünya üzerinde örtülü de olsa hala devam ediyor mu? Çünkü hep ben şu soruyu sorarım kendime. Neden hep Müslümanların olduğu coğrafyalarda bu kadar zulüm, acı, gözyaşı var diye sorarım. 16. yüzyıldan bugüne doğru bir perspektif açmanızı rica etsem sizden. Özellikle şunu da merak ediyorum. Türkiye'nin bu mazlum coğrafyalarda kimileri hinterland diyor ama ben mazlum coğrafyalar ya da işte Türkiye'nin gönül coğrafyası demeyi tercih ediyorum. Buradaki etkisi üzerinden de bir değerlendirme alabilir miyim? Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı sıfatınızla biraz <laughs> kullanmanızı rica ediyorum bu konuyla ilgili.
Evet. Çok yerinde bir sual. Şimdi bugün dünyada savaş olan, çatışma olan coğrafyalara baktığınız zaman hakikaten de İslam coğrafyasının öne çıktığını, İslam coğrafyası özelinde de Orta Doğu'nun öne çıktığını görüyoruz. Ve bu insanların zihninde İslam eşittir savaş, İslam eşittir terör gibi kavramlar ile bir işbirliği kurulmasına yol açıyor maalesef. Fakat bu işgal coğrafyaları ile ilgili olarak ben başka bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi İslam dünyasının neresinde savaş var ise, neresinde terör var ise orada bir işgal vardır. Bir sömürge hareketi vardır. Temel buradaki unsur sömürge ve işgal coğrafyalarında bir kaosun ortaya çıkmış olmasıdır. Yani siz bir bölgede kaosu neyin tetiklediğine bakmanız lazım. Bu Haçlı Seferleri ile başlayan bir süreçtir biliyorsunuz. Yani Kudüs'te bütün dinlerin unsurları kardeşlik içerisinde yaşarken 11. yüzyılda Birinci Haçlı Seferi işte 1095'te başladığında, 1096'da Kudüs'e geldiğinde Mescid-i Aksa'da yürürken işte çizmelerimize dolan kanlardan adım atamıyorduk diyor Haçlı tarihçileri, Haçlı kronikçileri. Kendileri söylüyorlar bunu. Ve o dakikadan itibaren sürekli bir medeniyetler çatışması diye işte bugünlerde işte Huntington'ın adlandırdığı süreç başlıyor. Bugün biz 10. Haçlı Seferi'ni yaşıyoruz aslında. Coğrafyamızda işte Suriye'nin, Irak'ın işgalleri ile başlayan süreç. Ben bu konuda birkaç tane analiz de yaptım, yazı da yazdım. 10. Haçlı Seferi'dir bunun adı. Çünkü bir bölgede dışarıdan gelen yabancı unsurlar silahlı kuvvetleri ile ağır işte silahları ile var oluyorlar ise o bölgede karışıklık çıkması kaçınılmazdır. Karışıklık çıkmaması mümkün değildir. Çünkü bir işgal var ise o işgale bir reaksiyon da doğuyor, değil mi? Bir tepki de doğuyor. Zaten işgalin kendisi travmatik bir şey. Siz ona doğan reaksiyonun travmatik olmamasını bekleyemezsiniz ki. İster istemez orada karşı tarafın bir takım mağduriyetleri olacak, beri tarafın mağduriyetleri olacak. Bir hikaye doğacak.
Sayın Küçükyılmaz, mesela bilmiyorum katılır mısınız?
İşte yaşanan acılar üzerinde.
Şöyle düşünüyorum. Mesela Libya'da Türkiye Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne bir destek verdi ve şu an orada siyasi bir süreç yürüyor ve artık huzur iklimi tesis edilmeye çalışılıyor. Yıl sonunda seçimlere gidilecek. İnsan şöyle düşünüyor, yani keşke mesela Türkiye bir Amerika Birleşik Devletleri kadar güçlü bir ülke olsaydı Yemen'de de kardeş kanı dökenlere elini koyup bir dakika ya siz birbirinizi niye öldürüyorsunuz, buna izin vermiyorum diyebilseydi ve Yemen'de de mesela mini minnacık çocuklar açlıktan ölmeseydi duygusu oluyor. Osmanlı'nın varlığını bu anlamda da değerlendirebilir misiniz? Yani Osmanlı ya da işte bugün yeni Türkiye dediğimiz işte bölgede mazlum coğrafyalarda barışı tesis etmeye çalışan, Suriye'de işte insanların huzur içinde evine dönmesi için mücadele eden o bakış açısını da, daha doğrusu özetlemek gerekirse dünya 5'ten büyüktür bakış açısını da biraz anlatabilir misiniz bize o anlamda?
Evet, şöyle mesela Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u kuşattığında İstanbul'daki Ortodoks Bizanslılar işte Vatikan'dan, Venedik'ten yardım isteyip istememeyi tartışıyorlar. Çünkü onların deniz gücü var ve İstanbul'u denizden koruyacak bir güce ihtiyaç var. Orada işte İmparator Konstantin başkanlığında tartışmalar yapılırken Grand Duke Notaras diye bir adam çıkıyor ve diyor ki ben İstanbul'da Konstantiniye'de kardinal külahı görmekten ise Osmanlı sarığı görmeyi tercih ederim diyor. Ve bu söz bir mottoya dönüşüyor. Neden? Çünkü geçmişte bir hikaye var. 4. Haçlı Seferi'nde 1204'te Haçlılar Kudüs'e giderken birdenbire yollarını değiştiriyorlar. Daha doğrusu bir ara durak olan Bizans'ta duruyorlar ve Ayasofya dahil bütün Bizans'ın kültür eserlerini, mabetlerini, her şeyini yağmalıyorlar.
İşte yağmalar, tecavüzler, talanlar gerçekleşiyor. Şimdi oradaki hafıza bunu unutmuyor ve Osmanlı sarığı görmeyi tercih ediyor. Geçenlerde de işte Sırbistan'da bir programda bir Sırp gazeteci Osmanlı'nın Sırbistan'ı, Balkanları fethetmesinin Sırpların geleceğini korumalarını, milli varlıklarını korumalarını sağladığını söyledi ve epey de gündem oldu biliyorsunuz.
Yani asimilasyon olmadıysa Osmanlı sayesinde mesajı vermişti.
Tabii bugün dillerini konuşabiliyorlar. Balkanlara gittiğiniz zaman Müslüman olan unsurlar dahi, yani Arnavutlar da, işte Kosova'daki Arnavutlar, Arnavutluk'taki Arnavutlar, Boşnaklar, bütün bu unsurlar kendi dillerini de muhafaza ediyorlar. Osmanlı onları dillerinde ve dinlerinde serbest bırakmıştı. Bir kısmı kendi istekleriyle Müslüman oldular. Ama siz bugün işte bir sömürge coğrafyasında, işte Kuzey Afrika'daki ülkelerde ya Fransızca konuşulur ya İtalyanca konuşulur Libya'ya gittiğiniz zaman. İşte Libya'dan bahsettiniz. Libya'daki ulusal meşru hükümet, Birleşmiş Milletler'in de tanıdığı, önde gelen büyük ülkelerin de, batılı ülkelerin de tanıdığı meşru hükümet zor durumdaydı değil mi? General Hafter diye bir adam işte kendi grubuyla darbe yapmıştı ve bir grup ülkenin desteğini alarak da hızla ilerliyordu.
Evet. Darbe yapmaya kalktı. İç savaş.
Şimdi böyle bir durumda hem tanıyorlar meşru hükümeti dünyanın önde gelen ülkeleri, hem de seyrediyorlar. Yani bakalım ne olacak, kim kimi kırar.
Ki o seyirci kalmaları aslında Cufra'da toplu mezarlar olarak geri döndü insanlara.
Tabii orada büyük bir mezalim yaşandı. Ama işte Türkiye orada adaletin kılıcı olarak devreye girdi ve bu gücünüz varsa bunu yapabilirsiniz. Yani gücünüz yoksa nasıl elinizi uzatacaksınız? Yani sizin imkanlarınız yok ise, SİHA'larınız yok, teknolojiniz yok ise bugün bunu yapamazsınız. Şimdi Yavuz Sultan Selim de o dönemde teknoloji ve istihbarat ile başarılı oldu. Yoksa karşısındaki ordulardaki insanlar da bahadırdı. Onlar da yaman savaşçılar, cengaverlerdi. Kas gücüne baktığınız zaman onlar belki daha büyüktü, daha iyiydi Osmanlı'dan. Ama Yavuz Sultan Selim topu ve tüfeği çok güzel kullanmıştı. Hatta Memluklular ve Safeviler top ve tüfek işte erkekle yakışmaz, işte top ve tüfek gavur icadıdır, peygamber bunu kullanmış mı ki biz kullanalım diye kendi aralarında tartışmalar yapıyorlar. Yavuz Sultan Selim çoktan buna karar vermiş, uygulamaya geçmiş, onarlı mangalar halinde askerlerini tertip etmiş ve kesintisiz bir ateş sürekliliği başarmış. Böyle olunca da karşıdaki ordunun yapacak hiçbir şeyi kalmıyordu.
Aynı zamanda da Yavuz Sultan Selim savaştan bir gün önce düşmanın içerisine öyle şeyler gönderiyordu ki istihbarat ajanları, istihbarat kuvvetleri, düşman emirleri kendi aralarında bir gece önce sultanın otağında kılıç kılıca tartışıyorlardı. Birbirlerini düelloya davet ediyorlardı. Neden? Çünkü Yavuz Sultan Selim'den, yani karşıdaki padişahtan içlerinden bir tanesine mektup gelmiş ve onu işbirliğine davet ediyor.
Hı hı.
Daha önce sözleştiğimiz gibi filan diye.
Hı hı.
Ve bu mektubu da Yavuz'un casusu o emirin, rakibi olan emirin çadırının kenarına bırakıyor. O rakip olan emirin adamı da bunu bulunca tabii kendi efendisine koşuyor. Diyor ki gördünüz mü efendim diyor, Canberdi Gazali'ye mektup yazmış diyor Osmanlıların padişahı. Tabii bunu gören Emir Kurtbay da hemen mektubu alıyor, koşarak Sultan Tumanbay'a gidiyor. Sultan Tumanbay'ın huzurunda ertesi sabahki işte varlık yokluk mücadelesini, savaşını tartışması gereken emirler kendi aralarında işte Yavuz bu mektubu neden yazdı, kime yazdı filan, kim hain, bu tartışmayı yapıyorlar. İşte güçle birlikte akıl da gerekiyor. Bugün Türkiye bu her ikisini İbrahim Bey bir arada yapmaya çalışıyor. Üçüncü bir unsur da burada ahlak, yani erdem de gerekiyor. Güç, akıl ve ahlak bir arada olduğu zaman sizin adaleti sağlamanız daha kolay oluyor.
Peki. Peki Doçent Doktor Mücahit Küçükyılmaz bizimleydi, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, aynı zamanda Yavuz Adaletin Kılıcı kitabının da yazarı. Teşekkür ederim efendim. Aslında 10 dakikalık bir planlama yapmıştık ama <laughs> sohbet çok keyifli gitti. Ben kesemedim. O yüzden sağ olun, var olun. Bir başka yayında görüşmek üzere diye ümitle hoşçakalın diyorum efendim.
Eyvallah, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.